Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tank oyunu oynuyoruz. Hata oluştu. Ben tekrar açıp geliyorum. Giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Açılana kadar durduruyorum. Sonunda açılıyor gördüğünüz gibi. Evet. Açılana kadar bekleyin. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bekle. Savaş abi. Hadi gelin birkaç yerine atalım. Gelişmiş oluyor. Uf. Şurada. Atamadık. Neyse kalalım. Şöyle toplayalım. Evet, şuradan bir tank geliyor abi. Uf, şöyle. Aa, onun arasından nasıl geçemiyor? Neyse. Pusu at abi. Aa, abi. Yarı canı gitti. Kaç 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 kaç. Yarı canı gitti. Kaç. Hep Brawl Stars olmaz diye yeni bir oyun yükledim arkadaşlar. Bundan da video gelecek arada. Ücretsiz bir canlanalım abi. Uy, ilkten bomba yemek. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin? Git lan. Benim ülkemde.
Git. Allah belanı. Ya o öyle bir şey olamaz ya. Allah Allah. Sana şöyle bir tane. Ondan sonra ah gel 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 gel. Mal coins almadan gidiyorsun. Coins alman gerek senin. Uy. Vay babam vış. Ah. Ah vuruyor. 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 Ah. Ya üf. Ne vuruyorsun ki sen zaten? İkinciyiz. Güzel. Güzel, ikinciyiz. Devam devam. Açılacak da. Oo, benim abim oynamış. Yusuf Burak, abone olmayı unutmayın. Önde kanalımı yazayım. Muhammet KARAÇOBAN. Muhammet Muhammed gerisi büyük harflerle. Karaçoban. Karaçoban. Muhammet KARAÇOBAN. Abla sus, videodayım. Bir el daha atalım arkadaşlar. Ya şöyle herkes tek. Ay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açılıyor.
Allah belanı seni. Allah belanı. Ah, kalkamıyorum. Of, of. Babam of, of babam of. Diamond alırız abi. Diamond alırız be. Diamond alırım abi. Yani elmas aldım. Diamond elması. <gasps> Allah belanı, kaç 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 abi. Kaç. Burada birisi mi var? Aynen. Bana da dönük değil. O yüzden vurabiliriz. Allah belanı Amerika. Pislik Amerika. <laughs> Medkit'i alalım, medkit. Medkit alıyoruz çünkü. Allah koymuş ismini mal. Ya harbiden mal bu ya. Allah niye koyuyorsun? God arkadaşlar, bir oğlu God Allah demek, iki oğlu God iyi demek. Sen var ya gerektiğinden daha fazlasını hak ediyorsun da. Al sana God. Tövbe ya. Ne kötü insanlar var ki. Sen şurada durma be. Sinirimi bozma. Git player. Aa, player öldürüyor. Ve arkadaşlar bir birincilik çakıyorum. Abi Türklere ne güzel işte. Biz kazandık arkadaşlar. Türk bayrağımız en üstte oldu. İki maç 9 dakikaymış.
Köy geldi. Ha. Köy abi. Abi köy geldi ya. Yemin ediyorum. Çöl karakolu. Çöl gelsin dedik, çöl karakolu. Aha, orada Amerika var. Allah belanı versin. Ay, en sevmediğim tank. Bücürü tek mi buldum? Tank indi. Cici bebe var şurada. Cici bebe gel buraya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam çok iyi oynuyoruz. Cici bebe alıyoruz. Paraya para demiyorum abi. Bundan sonra ölürsem abi paraya para demem. Ama harbiden demeyeceğim. Yapmayacağım. Ya abi ben bu. <laughs> Ne? 5. sırada mı? Oha, benim şunları bir öldürmem lazım. Aa çok. Aha. Hiç inanasım gelmiyor.
Level hocam. Oynuyoruz işte. 4 maç attık arkadaşlar. Atacağız. Bir maç daha atarsam herhalde 4 maç oluyor. O zaman atalım aynen. Bir maç daha atalım, videoyu sonlandıralım. Hadi. Tekrar oynayacağım. Siz izlemezken ben yeniden oynayacağım. Hala oynamaya devam edebilirim. O zaman başka bir map'e geçebiliriz. Mesela ben de alıyorum. Hep çöl karakolu diyorum. Ama maçta kaç dakika? Aa, tamam. Hep 2 dakika oynadık abi. 3 dakika mı ne yaptı? İlk o zarar gördüğü için o bitecek. Ya malsın. Ben sana sıkıyor muyum malcım? Al birine böyle sıkarsan böyle kafa güzel oluyor. Beyefendi. Beyefendi tankıdan inip bırakın tankı. Hatta tankı değil. Bana bırakın kendinizi. Oo, lan 1000 TL kazandık. Abi en iyisi benim ya. Bu oyun en iyi. Birinciyiz. <laughs> Olur öyle şey. Ya da. Allah. Ben şu anda beynimi peynir ekmek yemiş gibiyim. Duvara kafa atmaya çalışıyorum. Duvardan çıkmaya çalışıyorum. İki malı da patlatmak istiyor. Ben senin yerinde olsaydım çatışmak istemezdim.
Çifte öldürme aldım arkadaşlar şuradan da. Of, bu sefer biz birinciyiz arkadaşlar. Muhammet KARAÇOBAN ailesinin birinciliği. Şeyi kırdım bak, bu gayet, gayet doğal. O çiti kırmam gayet doğal yani. Olmasaydı yani adama şey yapabilirdim. Çünkü olması lazım. Arkadaşlar ben öldürmemişim herhalde. Buraya gelen herkesi öldür zaten Amerika. Senin ülken ya. Şunu gözüme kestirdim arkadaşlar. Gidip alacağım. Canım falan almak istiyorum. Aa, biz birinciyiz arkadaşlar. Yes. Yes. Başlangıç ligi sandığı abi. Oy. Size bir şu sandığı açalım. Ama varsa tabii açalım. Yoksa açamayacağız. Evet arkadaşlar, açmaya gidiyoruz. Açalım arkadaşlar. Aç. Açmayı başla. Ücretsiz sazı. Çok güzel. Abi. O zaman hepinize görüşürüz. Abla hadi bay bay de Abdullah.
Bay bay.
Hadi bay bay.